Aile içi kız arkadaşı acı verici bir deneyimdi. Ana karakterimiz öğretmenine aşıktır fakat statüsünden ve yaşından dolayı birlikte olamayacağını farkına varır. Arkadaşları kızlarla buluşacağını söyler, o da kafa dağıtmak için onlarla beraber gider. Orada tanıştığı bir kız ise ana karakterimizden bir iyilik ister. Kendisiyle seks yapmak. Bizim oğlan kabul eder ve ilk seferlerini yaşarlar ve birbirlerini bu olaydan sonra tanımıyormuş gibi yaşamaya devam ederler. Ta ki bir gün babası yeniden evlenmeye karar verene kadar. Evlendiği kadının iki kızı vardır ve bunlardan biri aşık olduğu öğretmeni ve diğeri ise ilk seferini yaşadığı kızdır. Finali berbat. İki kız arasında sürekli bir seçim yapmaya çalışır, sonra da Rui hamile kalınca onunla evlenmeye karar veriyor. Öğretmen ise her ne kadar ana karakterimizi sevse de ikisinin mutluluğuna karışmamak için sessiz kalıyor. Ta ki bir gün onu korumak için komaya girince. Bizim oğlan bunun yanından ayrılmaz. Rui oğlanın hala öğretmeni sevdiğini farkına varır ve evliliği iptal eder. Bir de utanmadan çok iyi bir bekar anne olacaksın falan diyor. beş yıl sonra öğretmen komadan uyanır, Rui'nin çocuğu doğmuş büyümüştür. Öğretmen kendine gelince evlenirler, Rui ise metresi olarak alır ve ne çocuk ne de diğerleri bunu yadırgamaz. Yazacağınız finali